Merhabalar. Merhabalar çocuklar. Benim şey yapacağım gibi düşünemiyorum ama yapamıyorum. Çünkü neden acaba ben üniversiteye girebiliyorum kendime? Başka bir şey yapabilsem, çünkü olmayacak gibi hiç anlamına değildir. Başka bir şey çağırıp ne yapacağımı bilmiyorum. Ancak başka bir şey çok sabra etmek için düşünüyorum. Çünkü neden acaba? Başka bir şey. Acaba ben üniversiteye gitmesini bilmiyorum. Acaba ne yapabilsem? 8 abonem var. 63 görüntülemem var. Ama bunu ne yapabiliriz ki acaba? Bunu ne yapabiliriz? Başka bir şey yoluna çözebiliriz. Lütfen yani yardımcı olun bana. 1 milyon abonem olsun yani düşünmesini istiyorum. Cidden yani ben de cidden olmasını soruyorum yani kendime. Yani çabalamasını düşünüyorum kendime. Bir de ne bileyim yani hiç hatırlamam yani galiba. Ben minnettarımı etmem yani. Öyle bir şey yani. Söylediğim bir şey farkındayım. Öyle bir şey yani. Ama bir tek düşüncelerimi hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum ama çünkü ben yapacağımı biliyorum yani. Düşündüğünü yani iş yerinden fazla bir yerinden katmasını isterim. Ama bunun içeriğini ben de çok isterim ama başka bir şey yapacağını ben de düşünmek isterim yani. Bunu ki yapacağını ben de yapacağını bilirim. Kendime ben de bir liste yapacağım. Şu an listedeyim. Şu an listeye geçmesini düşünüyorum ama başka bir şey yapmasını hiç hatırlamam bilmiyorum ama. Çünkü ben Mr. Beast'in hiç arkadaşı ortağını değilim. Arkadaşın ortağın olabilirdim ama. Mr. Beast'in ben eski okul arkadaşım olmasını düşünmesini isterdim ama bilmiyordum. Mr. Beast bizim için daha değerli değildir. Ben de için değerli değildir ama ben konuşmasını düşünüyorum ama bilmiyorum ama ki yapabileceğimi biliyorum. Bunu yapacağımı hiç hatırlamayabilirim. Sen de fazla bir sorun varsa ben de bir sorun yapabilirim kendime. Ben de başka bir şey düşünmesini istemiyorum. Yapacağım işini ben sabır etmesini düşünüyorum kendime. Yani başka bir şey yapmasını düşünüyorum ama ben de çok sabırlı olmasını düşünüyorum. Bence bu YouTube'da çok iyi izlenmesi lazım, büyümesi lazım. Büyük bir iş insanı olmasını istiyorum. İş adamı büyümeni insanı isterim yani kendime.
Böyle fark ettiğini hiç izlenme denen bir düşüncem yoktur. Benim fakat tek reklam kurmak için bir şeyler yapmam lazım. Başka bir iş ortağı olması lazım. İş ortağı olması için bir çaba etmesi lazım. Benim abone olması 8 abonem var. Lütfen abone 1 milyon abone yapmasını istiyorum. 1 milyon abone olmasını istiyorum. 1 milyon abonesine olmak istersem zaten kamera önümüze girebilir yani kendime. Büyük bir iş ortağı olmasını düşünüyorum kendime. Bayağı iyi para kazanabilirim kendime. 1 milyonu geçsen zaten bir iş ortağı olmasını istersin yani. İş ortağı istersin. Ben zaten yeni YouTube'a 2024'ten herhalde beri başlamışım da. 2024'ten belli başlamışım. Ben konuşma tarzım çünkü neden ben konuşma tarzımdan maalesef bir kaybettim. Çünkü kaybettim ben de. Ben bilmiyorum hani. Allah tarafından da ben bilmem ama onu hiç bilmiyorum. Çocuklar diyorum hani. Benden bu kadar. Ben başka bir şey demiyorum ama bir şartım da varsa ve iş insanı olmasını düşünüyorum. Ama çok abone yükselmesi lazım. Çok abone olması lazım ama 1 milyon abone olmasını istiyorum kendime. Ben mutlaka benim bir şey yapmak istemiyorum ama evim maalesef evimde bir şey yok yani, evimde hiçbir şey yapamıyorum kendime. Evde oturamıyorum, bir şey yapamıyorum kendime. Çaba istemiyorum. Bilgisayar almasını düşünüyorum kendime. Bilgisayar. Herhalde bilgisayar almasını düşünüyorum kendime. Bilgisayar benim için daha sağlıklı olabiliyor. Çünkü ben iş ortağı olması için öyle bir program kurmasını isterim ama başka bir şey istemem. Ben o kadar başka bir şey demiyorum. Benim konuşma tarzım böyleydi yani. Benim böyle konuşmam hiçbir alakası yok da dişim kırıldı. Dişimi yaptırsam benim için daha gerçekleştirebilir ama onu bilmiyorum. Ben çocukluğumda bir düştüm bir yere, çocukken çok düştüm. Bir düştüm. Yemin ederim taşa değdi. Kırıldı. Biraz kanadı. Üzülüyorum. Çünkü ben de dişini yaptırmasını istiyorum. Dişler paralı değildir herhalde. Onu yapmasını istiyorum. Hastanede yaparlar belki. Onu düşünebilirsem yaparım da. Benden başka bir şey değil, benimle başka bir şey demek istemiyorum yani. Ben her türlü iş insanı olmasını dilerim kendime. İş insanı olmasını düşünüyorum kendime. Mutlaka ben kendime yapabileceğim bir şeyim vardır yani. Sadece bir iş konuşmam benim daha da fazla olabiliyor. Ben konuşmam insanın daha da bir hareketli olabiliyor. Üniversiteye gidemiyorum. Bilmiyorum. Üniversiteye gidemiyorum. Hala lisedeyim şu anda. Lisede her şey yapabilirim. Lise benim için daha önemli, daha fazla olabiliyor. Daha da güzel gelişebiliyor. Maalesef kendime hiçbir işim yapamıyorum.
Ben yaşım 19. YouTube'a 18 yaşındayken katılmışım. 19 yaşına girdim, videoya başlamaya başlamışım. İleride büyük bir büyüme şansım olabilir yani. Büyüme bir şansım olabilir ama mutlaka beni 1 milyon abone olmasını düşünüyorum ki ben. 1 milyon abone olmasını düşünüyorum. Bir dahakine 1 milyon abone olmasını düşünüyorum. Sonra da git gide gidiyor, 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 git gide gidiyor. 10 milyondan gidiyor. 10 milyondan sonra 50 milyon, 100 milyon, 200 milyon, 500 milyon abone geliyor. O zaman plaket almasını düşünüyorum. Umarım beni iyi şeylere düşünmek isterim. Mutlaka beni takip edin. Bana abone olun. Büyük bir şansım yapmamı düşünüyorum kendime. Ben kendimi üzmek istemiyorum. Ben yapabilirim kendime. İş insan olmasını çok isterim. Çok severim ben. YouTuber olmasını ben çok isterim. YouTuber benim için daha içerik üreticisi daha iyi olabiliyor. İçerik üreticisi daha olabiliyor. Biliyorsun fakat acaba ben iş insanı olsam daha mı garip oluyor acaba? Ben biliyorum kendime. Herhalde iş insanı olsam daha da garip oluyor. İş insanı nedir biliyor musun? Hayırseverlik bir insandır. Hayırseverlik bir insandır. Hayırseverlik insansa hayırseverliği bu mükemmel bir işini gerçekleştirebilirsiniz kendine. Beni mutlaka bunu takip edelim. Abone olursanız. Benim için daha da güzel bir şey olabilir. İş insanı, iş insanı. Bir saatte 1 milyon dolar alır. 1 milyon dolar. Bir saatte 1 milyon dolar alabiliyor. Bir saatte. Bir iş insanı olmak için 1 milyon dolar alması lazım. 1 milyon dolar için benim için paket az para. Ben çok para isterim. YouTube'da zaten biliyorsun, YouTube'da herhalde çok para vardı diyorlar herhalde. 31 milyar, 8 milyar USD geliri var herhalde, biliyorsun herhalde. Onun için bir çabalamasını düşünüyorum. Çünkü neden ben de yapmasını ilerliyorum kendime. Ama mutlaka ben takip edin. Her gün video çekeceğim. Her gün bu evde video çekeceğim. Çünkü ben abone lazım. Çünkü 1 milyon abone geçsem zaten bir iş ortağı gerçekleşebilir yani. Gerçekleştirebilir. Ya ben zaten yemek videoları sevmiyorum da. Yemek videoları herhalde yemek fazla yemiyorum. Çünkü fazla sıkıntı oluyor. Sıkıntı oluyor. Çünkü biraz rahatsızlık oluyor. Dişim ağrıyor ya, ondan dolayı yemek de yemiyorum. Çünkü daha iyi oluyor. Benim dişimde biraz ağrı geliyor herhalde. Biliyorsunuz. Şurada yanaklarda bir şişlik var herhalde. Yanaklarda bir şiş var. Çocuklar sen bilirsin. Üzülmeyin yani. Benim için daha güzel oluyor. Üzülmeyin ki ben bu dişimi yaptırsam benim için daha da güzel olabiliyor.
Yani dişini yaptırsam konuşma tarzım düzelir. İyi olur. Hem de daha güzel oluyor. Ya ben kitap okumanın hobi, benim hobilerim zaten kitap okumaktır. Okumayı seviyorum ben. Spor yapmayı ben sevmiyorum. Spor benim için daha ilgili değil. Spor yapmıyorum ben. Ben sadece böyle olmasını düşünüyorum kendime. İleride büyük bir şey yapmasını ilerlerim kendime. Fakat böyledir ama. Böyle yapsanız benim için daha da güzel olabiliyor. Devam etmek istiyorum. Kendime devam etmek istiyorum. Tam 500 milyon abone olması lazım. Ya önceden 1 milyon, yani önceden 1 milyon olması lazım. Yani şu an 8800 e, hiç hatırlamıyorum sanki. 8 abone hele 8 abone biliyorsunuz hele 8 abone biliyorsunuz. 8 abone az bir şey. Ona para gelmiyor zaten. Bilmiyorum, para gelmiyor. En fazla 1 milyon abone gelirse zaten daha da güzel gerçekleştirebiliyor. Ben bir itibariyle değilim. Çok güzel şeyler yapabiliyorum. İyi seyirler diyelim. Yapabileceğim bir şey varsa ben yapabilirim kendime. Böyle yapacağım. Şöyle yap. Ya şöyle yapsan nedir? Böyle yapsan nedir? Şöyle yapsan nedir? Arkadaş, çocuklar böyle yapsak daha iyi. Böyle yapsak daha iyi. Böyle yapın, böyle yapın. Gitgide, gitgide büyümeye çalışıyor. Bunu anlattığım sürece zaten ben kendime yapabiliyorum. Bay bay. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Peki burada bir şey diyebilirim ama ben bilmiyorum, kendime yapabileceğim bir şey varsa yorum atabiliyorsunuz. Yorum atın. Bol bol yorum atın. O 1 milyon abone olan çocuklara yorum atanları severim. Yorum atanları da çok severim. İyi yorumlar atmasını severim. Daha da güzel oluyor. Dişim çok kötü ağrabiliyor. Çok kötü ağrıyor ama bilmiyorum. Kendim yapabileceğimi biliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.